Merhaba, sevgili bilgisayarımızın şu panelde kırıklık vardı. Söktüm bir bakayım diye ne oldu diye. O yüzden videonun söküm videosunu çekmemişim, daha doğrusu unuttum. Şu neresiydi? Şurası. Hatta şöyle göstereyim size bir saniye. Şu parçayı tam bir geçeyim mi? Aynen. Şöyle bir kamerayı tam yaklaştırayım. Şurası kırılmış. Yani şu gördüğünüz gibi şu parçadan çıkmış şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben normalde bunu bilgisayara götürsem benden alacağı para 100 120 milyon alacak. Laptopu direkt söktüm, tam parçaladım zaten. Ne olduğunu tam bilmeden söktüm. Şimdi ben bunu yapıştıracağım yapıştırıcıyla. Yapıştırıcım nerede bu arada? Şöyle göstereyim. Hızlı yapıştıracağım ben burayı şimdi. Ve bilgisayarı toplayacağım. Bakalım menteşemiz nasıl olacak diye. Yani ufak bazı menteşeler şuralarda şöyle sorun gördüğünüz gibi kalktırdığım an direkt burası kalkıyor. Böyle sonra bir bakın videosuna, yani laptopun hangi marka model olduğunu bir bakın. İnternette nasıl söküldüğüne bir bakın. Ondan sonra bir deneyin. Çünkü bazen çok küçük bir şey oluyor zaten. Boşa onları masraf vermeye gerek yok. Zaten internette bunun tamamıyla nasıl söküldüğünü, her laptopun nasıl söküldüğü anlatılıyor zaten. Ben de hatta bir ara tıkanmıştım. Yurt dışındaki bir videoya baktım. Sökülme şeyini. O yüzden söktüm zaten. Kablolara şey söktüm zaten. Parçaladım. Şimdi sadece buraya yapıştıracağım ve sadece testin şey yok, kaması kalacak. Şöyle gördüğünüz gibi parça şu anda zaten şurada. Şöyle atabileceğim şekilde şuraya yapıştıracağım. Bakalım gerçekten olacak mı olmayacak mı? Ondan sonra tekrar görüşürüz. Bakalım ben bir yapıştırayım bir. O yüzden tekrardan video. Şu anda ben yapıştırdım. Şu anda çok sağlam gözüküyor. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi kolay kolay yerine kımıldamıyor. Şimdi birazdan bilgisayar toplayacağım. Topladıktan sonra göreceğiz bakalım ben açtığım zaman sorun çıkartacak mı çıkarmayacak mı? Ondan sonra tam olarak oldu mu olmadı mı göreceğiz. Yani boşa gidip bilgisayarcıya 100-150 milyon vermektense kendim yaparım, daha mantıklı. Diye işte sorun nasıl olduğunu bilirim ve söktüğüm zaman da nasıl söküldüğünü öğrenirim. Her zaman biz de bilgisayar sökerken işi bilerek sökmüyoruz. Sökerek yavaşça parçalarını çıkarmamızı bilerek söküyoruz ya da internetten videolarına bakıyoruz nasıl söküldüğünü. Onun üzerine gidiyoruz. Şu anlık yapışmamız tamam. Birazdan bilgisayar toplayacağım. Ondan sonra deneyeceğiz. Bakalım ne kadar sağlam iş çıkarmışız. Şu an menteşe tarafını yaptım. Şu anda çok sağlam çalışıyor. Çok az bir minik açıklık var. Bu zaten yaptığım panele göre rahat oturdu şu anda. Şu an sistemimiz düzgün şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi daha demin ki söküp bilgisayar paramparça olan bilgisayar şu an düzgün bir hale geldi. Menteşesini hiç yaptım ama anakart epey hasar almış galiba. Epey şurası kırık olduğu için şuran tutarak epey alttaki vidaların çoğunu kırmışlar yani panellerini. Lenovo'larda böyle bir sorun olacağını sanmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şunlar zaten şunlar iyice yani altta bir kırılan parçalardı. Bunları takamadım daha doğrusu yerine. Hasar gördükleri için. Ama şu an bir sıkıntı yok. Düzgün şekilde şöyle göstereyim hatta size, şöyle gördüğünüz gibi. Hiç gördüğünüz gibi hiç şey kasmaya da hiç ayrılma yok arada. Şu anlık düzgün şekilde çalışıyor. Başka videomuzda görüşmek